Evet, çok güzel. Oba, takla attım. Ben bu gidişle öleceğim ama neyse. Biraz action'a gidelim ve gidemiyoruz. Drone'a takıldım. Gerçekten çok... Ya oraya oturma kardeşim. Sürücü koltuğuna otur ya. Aha. Aha, gördüm adamı. Of. Ananı ne oldu?
Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam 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 oh nam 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 oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler.
Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan. Uzun bir aradan sonra, yani 6 aydan sonra askerlik vazifemi yerine getirip geldim. Şu anda ilk videom, daha önceki yayınladığım videolar askerden önce çekip ama yayınlayamadığım videolardı. Montajını yapıp tekrardan yayınladım. Baktım PUBG bedava olmuş. Ben de 3 yıl önce üniversite zamanında satın almıştım ve satın aldığıma bin pişman olduğum bir oyun. Çünkü oyun çıktıktan sonra ücretsiz PUBG Mobile adı altında yeni bir oyunu çıktı ve biliyorsunuz ki PUBG Mobile aldı başını götürdü ve Tencent'te PUBG'nin bilgisayar versiyonuna odaklanmak yerine PUBG Mobile'e odaklandı. Ta ki bugüne kadar baktı ki oynanmalar düşüyor. Oynanmalar düştüğü için de free to play haline geldi ki zaten PUBG bence free to play olması gereken bir oyun, yani bedava oynanması gereken bir oyun. Tabi önceden satın alanlara özel Plus üyeliği verdiler. Plus üyeliği ne işe yarıyor derseniz işte gold verdiler bir miktar, yani çok fazla değil. Bir de şu gördüğünüz kıyafet setini verdiler. Aslında kıyafet setinde şu tişörtü vermiyorlar. Şunu veriyorlar. Ama ben yani bu tür kıyafetlerden hoşlanmadığım için bunu giymeyi tercih etmiyorum. Diğer kıyafetler zaten benim üzerimde vardı. Ve verdikleri bir miktar altınla bunu aldım. Ya bunu niye aldım bilmiyorum. Yani karizmatik duruyor. İyi güzel ama savaş alanında bembeyaz herkesin seni görmesi hiç de mantıklı bir hareket değil. Bunu ne zaman giyeceğim hiç bilmiyorum ama bedava bedavadır diye aldım. Bu arada oyunu online oynayabilmek için ilk önce antrenman modu yapmanız gerekiyor. Bir eğitim modu oynadıktan sonra yapay zekaya karşı antrenman maçı yapıyorsunuz. 10 antrenman maçı yaptığınız zaman online oynayabiliyorsunuz veya antrenman maçları içerisinde 4 tane görev veriyor size. Bu 4 görevlerden bir tanesi birinci olmak, 5 tane adam öldürmek, 2 kilometre araçla gezmek ve bir tane supply drop açmak. Bunları ben 3 maçta yaptım ve online modu açıldı. Şimdi online modunda da şöyle bir şey var anladığım kadarıyla. Serbest mod oynayabiliyoruz ilk başta herhalde. 3 maç mı ne oynamamız gerekiyor yine oynayabilmek için.
Bunda da serbest modda şöyle bir olay var. 12 kişi online, 88 kişi yapay zekaya karşı. Maalesef bu mod bende açık olduğu için bunu oynayacağız şu anda. Ve bu arada oyuna geçmeden önce bir şey daha söylemem gerekiyor. Minecraft rehber videolarının altına koyduğum reklam linkleri sayesinde kazandığım parayla stüdyo mikrofonu aldım. Şu anda sesim stüdyo mikrofonu ile birlikte geliyor. Umarım ses kalitesi daha kaliteli olmuştur. En azından montaj aşamasında beni daha az uğraştıracağı kesin. 1,5 yıl boyunca kazandığım tıklanmalardaki gelir ile anca bir stüdyo mikrofonu alabildim. Artık bir iki yıl sonra yavaş yavaş YouTuber setup'ını kurarız. Herhalde Türkiye'nin en yavaş gelişen YouTube kanalı olmama rağmen hobi olarak gerçekleştirdiğim için bu işi artık bir 5-10 yıl sonra adam akıllı bir yere geliriz. Farkındaysanız Minecraft videolarına odaklandığımdan beri kanal acayip bir yükselişte. Kendi istediğim videoları çektiğim zaman kimse izlemiyor ama sürekli Minecraft oynandığı zaman da benim canım istemiyor video çekmek. O yüzden ara ara farklı videolar çekip ara ara Minecraft'a odaklanacağız. Ya duruma göre bakacağız işte. Bir popüler videolar, bir sizin istediğiniz videolar, bir benim istediğim oyun videosu gibi gibi bir şeyler yapacağız. Bu arada Plus üyelerine özel kısımdan istediğiniz oyun modunu açabiliyorsunuz. Normal mod, Team Deathmatch, işte zombi modu, savaş modu bilmem ne. Bunları oda açarak arkadaşlarınız özel bir oyun oynayabiliyorsunuz. Bu mantıklı olmuş çünkü ben oyunun sahibiyim aslında. Oyuna para vermişim zamanında. Yani istediğim şekilde arkadaşlarımla oynayabilmem lazım. Daha fazla videoyu uzatmadan hemen oyunumuza başlayalım. Sağ üstteki kartlardan PUBG Mobile videomuza gidebilirsiniz. Arkadaşımla oynamıştım. Çok eğlenceli bir video olmuştu. İzlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz. En son bilgisayardaki PUBG'yi 3 yıl önce oynamıştım. Ve şimdi de antrenman maçı yaptım 3 el. Onun dışında bir oynamadım. Yani ağır bir noobluk sezerseniz bundan dolayıdır. Zaten ben PUBG'yi bilgisayarda hiç böyle kaliteli oynayamıyorum. Yani mobilleri çok oynayamıyorum ama yine mobilde idare ediyorum. Ben daha çok Call of Duty Mobile oyuncusuyum. Onun Battle Royale modu bana daha böyle mantıklı geliyor. Adamlar ateş ettiği zaman haritada gösteriyor falan. Daha böyle hızlı aksiyona girebileceğiniz bir oyun. Bu PUBG'de hele bilgisayar sürümünde adamlar ateş ediyor. Kulaklık takmadan oynayanların vay haline. Hem bu video yeni stüdyo mikrofonumuzu test ettiğimiz bir video olacak. O yüzden sesle ilgili bir sıkıntı olursa videoda artık anlayın ki ilk video olduğundan dolayıdır. Daha fazla destek olmak istiyorsanız arada bir reklam linklerine tıklayın. Sakın sürekli tıklamayın, sonra bot olarak algılıyor. Arada bir tıklayın ona. Arada bir tıklayın, artık 2 yıl sonra yavaş yavaş YouTube ekipmanları ala ala kalitesini arttıracağız videoların. Ha, bunlar kesin online. Belli zaten birbirimize vurmamızdan. Bak şu yumruk atan bu online. Bu belli. Bu adama dikkat et. Bak zaten üzerinde şey kıyafeti var. Antrenman modunu tamamladığınız zaman şu üstteki kıyafeti veriyor. O var. Uzak mekanlara gidelim abicim. Lootlarımızı toplayalım kolayca. Ondan sonra milletle kapışmaya başlarız. Şöyle bir taktik vardı. Böyle açılıp ileri yaptığında daha ileri gidiyordu. Call of Duty Mobile'da ben onu uyguluyordum ama burada geçerli mi bilmiyorum. Bu arada Oyunun yorumlarında, Steam yorumlarında herkes hileci olduğunu söylüyor. Umarım hileci denk gelmez. En azından oyunu satın alanlara, yani Plus üyeliği olanlara en azından sadece oyunu satın almış kişilerle karşılaştırırlarsa memnun olurum. Yani çünkü hilecilerle kimse oynamak istemez açıkçası. Ve free to play oynayanların çoğu da yani hazır bedavayken ban yesem ne olur diye hile kullanabiliyorlar. Yani bu hile kullanmadan nasıl zevk alıyorlar bilmiyorum ama işte o da ayrı bir fantezi. Evet, böyle bir manyak bir yere geldik bakalım. Hiç güzel bir yere gelmedik ama evet, ilk palamızı alalım. Bir de o kadar alışmışım ki PUBG Mobile'de otomatik almaya. Aslında buna da aynı sistemi getirmeleri lazım bence. Vallahi buradan düzgün bir şey çıkmayacak. Biz hiç M4A1'imizi aldık, tamamdır. Vallahi düzgün bir şey çıkmayacak dedikten hemen sonra bir şaşırtıldım. Ah, bir de şu dürbün mürbün alırsak süper olur. Bu 9 mm mi kullanıyordu? Aynen, 9 mm mermisi kullanıyor. Şunları alalım. Sis bombasını da alalım. Kritik anlarda yere atarız. Gerçi ben ne zaman sis bombasını alsam kullanmayı unutuyorum ama olsun. Belki aklıma gelir bu sefer. Keleş var. Keleş kullanmıyorum ya. Tabancada altı patları da kullanacağımı zannetmiyorum ama ne olur ne olmaz. Üzerimizde bir şey yokken alalım şimdiden. Bandajlarımızı alalım. Aa, Tommy Gun var. Tommy Gun daha iyi. 9 mm mermimizi atalım hemen. Kask sonunda. Mermileri doldur abi. Altı patların mermisini çok almaya gerek yok. Yani çok kullanabileceğimi zannetmiyorum o kadar hayatta kalabileceğimi. İnşallah video 2 saat etrafta koşup araba sürdüğüm bir video olmaz. Action'e girerim. Bakacağız. Oo, alanın dışındayım. Çok boktan bir yerdeyim. Şöyle yapıyoruz. Planı değiştiriyorum. Buraya doğru gideceğiz. Şimdi araç bulmak için ana cadde üzerinden ilerleyelim. Çünkü ana caddenin yanına... Aa, şuradaki ne? Ya ayarlara bakmadım ama şu shift'e basılı tutup 2 saat koştuğumuz oyunlara uyuz oluyorum. Çünkü bir süre sonra serçe parmağım ağrımaya başlıyor. Yani koşma tuşuna bastığım için. PUBG mi? Aa, bulduk sonunda aracımızı. Yani araç bulmak istiyorsanız ana caddenin üzerine gidin. Vallahi şu an etrafa pek bakmıyorum ama hayırlısı. Hemen aracımızı binelim. Oraya binme. Oraya değil. Sürücü koltuğuna. Evet. Şu an zaten etrafta adam olsaydı %100 vurmuştu bizi. O yüzden sıkıntı yok. Biz ana caddeden yavaşça alanın daraldığı yere gidip millet gelene kadar lootlama yaparız. Evet, çok güzel.
Daha savaşa girmeden kaza yaparak yaralandım. Aracın benzini de yarımmış lan. Yeter herhalde biz oraya gidene kadar. Büyük ihtimalle yeter. Oba, takla attım. Ben bu gidişle öleceğim ama neyse. Ya benim PUBG'nin sevmediğim tarafı, yani gerçekten aksiyona dalamıyorsunuz. Yani Battle Royale oyunlarında bence en iyisi Call of Duty Warzone. Yani Call of Duty'yi çok sevdiğimden de kaynaklı olabilir tabii kişisel. Ananı avradını, burada deniz var, göl var, bir şey var işte. Konuşmaya daldım, bakmadım haritaya. Ama işte Call of Duty Warzone'ları sıkıntı, çok hile kullanan varmış. Yani bütün bu Battle Royale oyunları hep aynı sorundan müzdarip maalesef. Ama ben çok boktan bir yere atladığımı fark ettim. Yani alanın öbür tarafa daranması hiç iyi olmadı. Benim acilen şehrin içine girip çaktırmadan binalardan loot yapmam lazım. Ya şehrin içine girdim mi bakalım bizi delik deşik edecekler mi göreceğiz. Yani bir binanın içerisine girersem çatışırım ama binanın içerisine giremezsem açık tarafta çok da iyi bir çatışma gerçekleştiremiyorum diyeyim. Çünkü adamların nerede olduğu belli değil. Dur şurayı bir lootlayıp öyle gidelim. Bir bokumuz da yok ama. Şurada bir duraklayalım. Evet, araba ezdi bizi. Gerçekten çok iyi oynuyorum. Lan bandaj. Keşke bandajı içeri girip de yapsaydım. Şu anda her türlü noobluk hareketlerini sergiliyorum. Gerçekten çok başarılı bir şekilde ilerlemeye devam ettiğimi söyleyebilirim. Ulan dürbün falan da yok. Yani çatışmaya girsek adam göremeyeceğiz. Aa, drone aldık. Bu arada oyuna drone geldi. Şu bir binayı araştırdıktan sonra size birazdan drone'u göstereceğim. Drone ile etrafta uçup etrafı gözetleyebildiğiniz gibi eşya da alabiliyorsunuz drone'a. Drone'u yanınıza getirdiğiniz zaman eşyayı kendi sırt çantanıza atabiliyorsunuz. İnşallah çatışmaya gireceğiz. 2 saat etrafta dolanıyoruz. Evet, bu videoda PUBG ile hiçbir alakası olmayan birisini nasıl PUBG oynadığını izliyoruz. Şimdi bir dakika size drone'u göstereyim hazır gelmişken. Alt kata nerede ineceğiz lan? 60 kişi kaldı. Ben galiba oyunun sonuna kadar hiçbir çatışmaya girmeyeceğim. Birebir kaldığımız zaman da adam ya alandan ölecek ya da ayağı taşa takılıp ölecek ve oyun bitecek. Mesela drone'la aynı bu şekilde uzaktan kullanabiliyorsunuz. Böyle iptal edip karakterinizi hareket ettirebiliyorsunuz. Bir daha tekrardan bağlantı kurabiliyorsunuz. 300 metre mesafesi var. Sesler geliyor ama bakın mesela burada dürbün var. Dürbünü F'ye basıp aldım. Yanıma getiriyorum. Karakterime geçiyorum. Karakterime geçemiyorum. Neyle geçiyorum lan karakterime? Aa, bıraktım zaten yeri.
Çantada yer yok. Güzel. Çünkü drone'u aldığım için. Ya drone böyle bir şey işte. Drone'u burada kullanmak mantıksız çünkü yani etrafta binalar falan yok. Benim üzerim ne ara bu kadar doldu lan? Tommy hangi silah kullanıyordu? Evet, inşallah videoyu izleyenler şu an kanser olmuyordur. Neyse biraz action'a gidelim ve gidemiyoruz. Drone'a takıldım. Gerçekten çok yetenekli olduğumu söyleyebilirim. Ulan her yere takılıyorum ya. Vallahi adam çıksa, zaten online adam çıksa 100 kere vurmuştu beni. Şuraya da hemen bir bakalım. Hemen bakıp çıkalım. Hemen çıkalım. Hadi gidelim artık çabuk. Alana doğru gidelim. Hem şehirde güzel lootlar vardır hem de belki artık biraz action'a gireriz. Ya oraya oturma kardeşim. Sürücü koltuğuna otur ya. Tekli oynandığı zaman en azından arkaya oturma iptal olması lazım. Yani otomatik olarak arkaya geçmemesi lazım. Çünkü mantıksız. Bir de düşünsene 12 online kişi ölmüş, ben sadece botlarla oynuyorum. Ve birinci olup seviniyormuşum falan. Ya da bota ölüyorum. Allah benden her şey beklenir. Ben buradan uçup ölebilirim bile, yani öyle söyleyeyim. Aracı güzel bir yere koyalım abi. Güzel bir yere. Aracı şöyle ben bir park edeyim. Bir durum olduğuna kaçmak için. Çabuk hemen girelim, lootlamaya başlayalım. O ses neydi? Vallahi gerçekten süper oynuyorum şu anda. Call of Duty Mobile'de en azından botlar daha agresif oluyor. Yanınıza geliyor, bir çatışma falan çıkıyor. Vallahi ben size söyleyeyim mi ne olacağını? Bence 2 saat loot yapacağım, en son bir şey olacak. İlk çatışmada bir kişi bile öldüremeden öleceğim gibi hissediyorum. Yani içimden bir ses böyle olacak diyor. Birileri çatışıyor. Ben etrafta geziyorum. Şu an PUBG oyuncuları izliyorsa adam bence izlemiyordur bile. Videoyu kapatmıştır, kanser olmuştur. Ya tamam da birileri gelsin de çatışalım. Ben şimdi nereden bulayım adamı da çatışalım? Call of Duty Mobile'le karşılaştırıp duruyorum ama Call of Duty Mobile en azından supply drop düştüğü zaman haritada gözüküyor. Ben de action olsun diye supply drop'un falan oraya gidiyordum. Burada hiçbir bok gözükmüyor. İşte PUBG'nin bu tarafını sevmiyorum. Yani 2 saat loot yapıyorsunuz ama headshot yiyorsunuz, oyun bitiyor. Lan kimse yok, 26 kişi kaldı ya. En azından bir tane adam vurup da gösteririz inşallah. Zaten adam vurmuşsam emin ol videonun başına koymuşumdur onu. Düşünsene 10 dakikalık 20 dakikalık videoda bir tane adam vuruyorum, videonun başına koyuyorum böyle, sanki video sürekli çatışmaya girmişim, herkesi öldürmüşüm gibi. Bari bu kadar amele gibi saklandık, birinci olsak bari, yani değse bari. Supply drop bir şey görsem gideceğim almaya, bir action çıksın diye ama ya ben bir dışarı çıkıyorum abi. Şu aracımı da işaretleyeyim, bir şey olursa buraya koşarız. Zaten bu saatten sonra araca çok ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Alan daralsa bile çok da uzağa daralmaz. Ya güzel bir sırt çantası bulsam sırt çantam da oldu. Her boku lootladık biz. Bende öyle bir şu anda mühimmat var ki 50 saat çatışacak kadar mühimmat var. Ama biri koşuyor. Adam nerede lan?
Ses geliyor ama adam. Abi ne olacaksa olsun artık. Adam bir yerde yürüyor ama. Aa! Oğlum bu kesin bot da. Mal gibi durdu o da. Ben de mal gibi durdum. Bota ölüyordum yani. Ya bu M4A1 bu kadar sekiyor muydu? Ağrı kesici içme lan. İlk yardım kiti kullan. En azından bir tane adam öldürdüm. Yani bot bile olsa. Dur ping çıkmasın, virüsü kapat. Keşke bunu videoya başlamadan önce yapsaydım. Evet, virüsü de kapattım. İnşallah pingim daha iyi olur. 45'lerde geziyor ama. O adamı nerede öldürdüm ben? Onun üzerindeki itemleri alayım. Ya şu PUBG'nin aslında şey modu olacak, böyle DayZ gibi. Yani zombi modu var da zombi modunda böyle Survivor tarzı bir şeyler istiyorum ben aslında. Tam öyle bir atmosfer var oyunda. Adamın üzerinde de güzel bir şey yokmuş ki. Neyse mermi alalım yani. Ben o kadar mermi aldım sanki çatışacağım. Evet, 12 kişi kaldık. Artık çoğu kişinin online olduğunu düşünüyorum. Yine arada belki botlar kalmıştır ama. Aha. Bu kesin bot. Araç geldi. Araç gitti. Alan daralıyor. Bence araç kullanıp yerimizi belli etmenin bir anlamı yok. Zaten kısa alan, koşalım. Evet, action moduna geçtik arkadaşlar. Ben yavaştan enerji içeceğimi içeyim. İç gitsin, ne olacağı belli olmaz. Çatışmaya girip gebeririz belki. En azından hızlı koşarız. Yani bir boka yarasın. Elinde bir şey varken kullanacaksın. İlk ona girdik bu arada. Bu büyük başarıymış gibi anlatıyorum ama çoğu kişinin bot olması da acı bir gerçek. Ben bir tane binaya girip yavaştan pusmaya başlayayım. Üst katları çıkayım. İnşallah burada gezerken headshot yemeyiz. Oh, bol bol ağrı kesici var. Ya şu tabancayı ben kullanmam. Şunu atalım, el bombası alalım. Aha, sırt çantası. Üçüncü seviye. Hadi bakayım. Hadi birinci olmaya oynuyoruz. Hadi bakalım. Pusacağım, vuracağım, bir şeyler yapacağım işte kafamda. Artık daha fazla mermi almanın bir anlamı yok bence. Alan şuraya doğru daralacak. Alan bir daralsın da görelim. Aslında ben bir üst kata çıkıp etrafı izleyeyim. Adam varsa vururum. Bir de üst katta adam çıkıyormuş. Herhalde üst katta adam olsa da büyük ihtimal ayak sesini çoktan duymuş olurduk. Ya M4A1 çok tepiyormuş. Normalde M4A1'in bu kadar tepmemesi lazım. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Alan daralacak zaten. Ben bir yavaştan pencereden etrafı kolaçan edeyim. Adam varsa belki güvenli bölgeden vururuz. Benim anlamadığım, virüsü kapattım. Ping'de herhangi bir değişiklik olmadı. Demek ki virüs kullananlar yokmuş galiba. Evet, alan daralıyor. Ben yavaştan kaçayım abi.
Şu bir tane ağrı kesici, ağrı kesici iç. Aa, biri koşuyor. Binanın arkasında. O zaman acele etmeyelim. O şimdi koşarken belki arkalarım onu. Adam binanın içinde mi lan? Lan biz binanın içindeyken binaya adam mı girdi? Aa, gördüm adamı. Bu online adam işte. Bak kaçtı, nasıl kaçtı gördün mü? Of. İşte online adam bu. Ben ağrı kesicileri içeyim. Adam QE ile yere yatıyor ya. Yere yatmayı unuttuk ki. Adam şimdi bana odaklandı ve alan geliyor. Çok yanlış bir hareket yaptık aslında. Şöyle yapıyoruz. Oba. Korkanın çocuğu olmaz. Bak adamı gördün mü? Ben o adamı indirmem lazım. Adam QE ile yere yatıyor ya. Biz daha noob'uz abi. Adam şu binaya falan girdi. Ananı avradını koş. Bak adam orada. Ananı satayım. Adam tam köşede. Alan geliyor mu? Yok. Ne bu? Sis mi? Vallahi bir şeyler attım ama. Sis attım. Ben kendimi güvene alma peşindeyim abi. Adam güzel oynuyor bu arada. O büyük ihtimalle beni düdükleyecek gibi geldi. Lan biz QE ile etrafa yatmayı unutuyoruz ya. Vallahi ben o adamı anca böyle güzel bir pozisyonla yakalarsam anca öyle vururum. Savaş bu kardeşim. Her türlü şey var yani burada. Adam madem o kadar iyi oynuyor o zaman benim taktiklerime de şey yapacak. Aha adam.
Ananı ne oldu? Oğlum adam arkamdan mı geldi lan? Adam arkadan gelmiş ya. Oğlum adamın ayak sesini duymadık ki, nasıl arkadan geldi o? Baksana adam pusarak gelmiş. Nasıl gelmiş? Nasıl görmüş beni? Ya sokacağım, adam gire gire girmiş benim. Oğlum yuh ya, adamın direkt karşısına çıkmışız ya. Pencereden bakıyordum, anasını satayım. Vallahi bok gibi oynadım ha. Evet, bir PUBG videosunda daha rezil olduktan sonra bu videonun burada sonuna gelelim. Çok da fazla PUBG videosu geleceğini zannetmiyorum. Gerçi siz bu videoyu izledikten sonra da çok da fazlasını geleceğini istediğinizi zannetmiyorum ama yine de izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla PUBG videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmından Discord kanalımıza katılmayı da unutmayın. Her gün sohbet muhabbet ediyoruz. Birlikte oyunlar oynayabiliriz. Dördüncü oldum. Yani bu da bir başarı. Yani o kadar kötü oynadım ki botlarla anca kapışabildim. Evet, yeni PUBG bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.